Sevgili dostlar, hoş geldiniz. 28 Temmuz Cuma bülteni değerlenmek üzere bu videoya sizlerle birlikteyim. Tabii haftalardır Cuma videosu çekemiyorduk. Güvenilecek maç bulmakta zorlanıyorduk. Maç adetleri çok yetersiz kalıyordu. Açık konuşmak gerekirse, samimi olmak gerekirse yine çok cazip bir Cuma bülteni yok ama yeni başlayan liglerimiz var. Bir de ben de açıkçası Cuma videosu çekmeyi özledim. O yüzden bu Cuma'yı değerlendirmek istedim sevgili dostlar. Toplamda 8 maçlık bir analiz listem var. 8 maçın tercihleriyle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bu 8 maç arasından da 2 maçlık bir video ana kupon önerim olacak. Diliyorsanız, eğer şayet ki aklınıza yatıyorsa onu da kendi kombinleriniz yanında ekstra bir kombin olarak değerlendirebilirsiniz. Tabii ki hem cuma günü olmasından kaynaklı hem de yeni başlayan liglere değinmemden kaynaklı dikkatli olmakta fayda olduğunu hatırlatırım. Yani biraz bu yeni başlayan liglerde bir 3-4 hafta, belki 4-5 hafta zaman zaman bocalamalar olabilir. Ters sonuçlar, sürprizler olabilir. O yüzden bunları aklımızda tutalım ve bütçemizi lütfen bununla paralel olarak değerlendirelim sevgili dostlar. Tabii bu videoya yine sizlerden güzel bir beğeni desteği bekliyorum. Abone değilseniz lütfen abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanala abone olmayı unutmayın. Güzel, dolu dolu bir sezon olacağını düşünüyorum. Sizlerin de desteğiyle umarım geçtiğimiz sezonki performansımızın da üzerine çıkarak çok çok güzel bir sezonu geride bırakacağız sevgili dostlar. Şimdiden de hepimize hayırlı olsun diyelim. Maç adetlerimiz yavaş yavaş artıyor zaten. Yine dediğim gibi güzel, uzun bir sezon olacak. Uzun soluklu, yorucu bir sezon olacak ama sizlerin de desteğiyle üstesinden fazlasıyla geleceğimizi düşünüyorum. Evet, doğrudan ilk maçımızda da bültene dalalım sevgili dostlar. Macaristan Ligi yeni başlıyor. MTK Budapeşte ile Paksi, özellikle Paksi benim bu ligdeki takımımdır. Çok gollü maçlar oynar. Ev sahibi de alt ligden yeni yeni yükseldi. Hani biraz kapalı kutu, acaba nasıl bir oyun anlayışı tercih edecek? Defansif mi oynayacak, hücum mu oynayacak bilemiyoruz ama işin içinde hem Paksi olmasından kaynaklı hem de ev sahibi de sonuçta lige yeni yükselmiş, taraftarın da ilk maça çıkıyor. Ben onların da mutlaka oyunu güzelleştireceklerini düşünüyorum. Bu yüzden güzel gollü bir karşılaşma bekliyorum. Zaten dediğim gibi işin içinde Paksi varsa goller beklemek hakkımızdır bana göre. 2.5 üst tercihine gittim. Burada 1.37'lik bir oranı var sevgili dostlar. Bunu dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Alternatif olarak da karşılıklı gol var ve üst yine burada değerlendirilebilir. Ben iki takımın da maçın içine gireceğini ve birbirlerine karşı goller bulacağını düşünüyorum açıkçası. Evet, Almanya Bundesliga 2'de start alıyor. Gözümüzün nuru, göz bebeğimiz Almanya Bundesliga 2 bütün sezon boyunca kullanacağımız bir lig olacak, değerlendireceğimiz bir lig olacak. Benim de yakından takip ettiğim, doğrudan maçlarını izlediğim bir lig ve çok da güzel bir karşılaşmayla başlıyor. Hamburg Schalke 04, yani şu maçı Bundesliga'ya koysanız sırıtmayacak bir karşılaşma ki bu iki takımın Bundesliga'da karşı karşıya gelmiyor oluşu da gerçekten çok üzücü. Yani yılların Schalke'si düşüp düşüp tekrar çıkıyor. İşte Hamburg yıllardır Bundesliga 2'ye hapsoldu. Son 2 yıldır play-out'la kaçırıyor ligi yükselmeyi. Yani Almanya'nın en güzel şehirlerinden biri, yani Hamburg'un da yine Bundesliga'da olmaması çok çok üzücü ama iki takım da yine her zaman olduğu gibi doğal yükselme adayları mutlaka iyi başlamak isteyeceklerdir. Hamburg yine iyi bir taraftan önde çıkacaktır karşılaşmaya. O yüzden iki takımın da yine maçın içine girerek bize güzel, gollü, tempolu bir karşılaşma izleteceğini düşündüğümden sevgili dostlar, burada 2.5 üst tercihine gittim. 1.49'lukta oranı var. Bu aynı zamanda sizlere önereceğim video kuponunda ilk karşılaşması olacak. Ben güzel gollü bir açılış bekliyorum Almanya Bundesliga 2'de. Devam edelim. Avusturya Bundesliga'ya geçelim. Yine kullanacağımız liglerden biri olacak sezon boyunca. Yine gol yönünden bizleri tatmin eden bir ligdir Avusturya Bundesliga'da. LASK Linz'e Rapid Wien burada da açılışı yapıyor. Tabii Rapid Wien yıllardır o eski görüntüsünden uzakta. LASK Linz biraz daha derli toplu bir takım. Özellikle iç sahada oynarken gerçekten etkili bir takım. Tabii burada nasıl bir Rapid Wien bulacağız? O geçtiğimiz sezonlardaki nispeten sıkıntılı kimliği devam mı edecek? Yoksa daha eski günlerine dönüp daha böyle iştahlı, daha üst sıralar oynayan bir Rapid Wien, şampiyonluğa oynayan bir Rapid Wien mi göreceğiz? Bunu şimdiden kestirmek zor. Ancak hem burada ilk haftanın günah olmaz diyerek hem de ne olursa olsun yani adından, tarihinden dolayı ben Rapid Wien'den de özellikle gol beklediğimden dolayı karşılıklı gol var olarak karşılaşmayı sizlere önereceğim sevgili dostlar. Bir 1-1 ne olur ne olmaz yanımızda dursun diyelim burada. Karşılıklı gol var. İdeal bir tercih olarak gözüküyor. Yine 1.49'luk oranıyla bu da video kuponumuzun ikinci karşılaşması olacak sevgili dostlar. İki maçı birleştirdiğimizde 2.22'lik temiz bir oran elde ediyoruz. Bunu dediğim gibi aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Devam edelim. Belçika Ligi de tabii yeni başlıyor. Saint-Gilloise ile Anderlecht karşı karşıya geliyor. Şimdi Saint-Gilloise tabii ki bildiğimiz bir takım. Yıllardır üzerine koyarak devam eden, iç saha performansı etkili olan, Avrupa Kupalarında geçen sezon çok iyi iş yapmış olan oldukça yükseliş trendindeki bir takım. Tabii ki bazı kadrosundan kaybettikleri oyuncular oldu. İşte her sezon mutlaka zaten hücum hattından birilerini parlatıp satıyorlar ama sonuçta takımın sistemi aynı, mantalitesi aynı. İç sahada da başlarken bu maçın ufak farklı olsa favorisi gibi gözüküyorlar. Anderlecht eski Anderlecht'ten fersah fersah uzak bir görüntü verdi geçtiğimiz yıllarda. Şimdi onlar da hazırlık döneminden nasıl dönecekler, nasıl bir sezon geçirecekler? Yani o geçtiğimiz yıllardaki düşüş trendi devam mı edecek yoksa onlar da böyle bir silkinip kendilerine gelip tekrardan üst sıralara mı oynayacaklar? Bunu şimdiden bilmemiz çok zor. Ancak yine ilk haftanın günahı olmaz diyerek burada Anderlecht'in de ben skora katkı vereceği, en azından oynayacağı futbolla tempo yükseltmesini beklediğimden 2.5 gol üstü tercihine gittim sevgili dostlar. Özellikle ev sahibine maçın bir 3-0'da sanki yok değil gibi, öyle bir ihtimal de yok değil gibi. Yani iki golü ben karşılaşma genelinde cepte görüyorum özetle. Üçüncüyü de zorlayabileceğimizi düşünüyorum. Peki hocam öyle düşünüyorsun, niye 2-3 gole gitmiyorsun derseniz yüksek orandan 3.5 üst tehlikesi de görüyorum. Yani ufak da olsa öyle bir tehlike de görüyorum. O yüzden çok kolay bir tercih değil. Zaten o yüzden kuponumu da almadım ama alternatif kombinlerde belki 2.5 üst olarak değerlendirilebilir sevgili dostlar. Bu da aklınızda bulunsun.
Diyelim geçelim İrlanda liglerine. Önce Premier Lig'le başlayalım. Premier Lig'den tek karşılaşma var. Sonrasında 1. Lig'de devam edeceğiz. Bohemians'la College Dublin. Zaten College Dublin'i özellikle içeride yakalayanlar 2 tane 3 tane atmadan göndermiyorlar bu ligde. Bohemians da ligin iyi takımlarından biri. Şu anda 4. sırada yer alıyor. İç saha performansı etkili olan bir takım. Yani burada çok tablo değişmeyecektir bence. Yine College Dublin'i gollü bir galibiyetle buradan uğurlayacaklardır. Ben maç sonucu 1 ve 2.5 üst tercihine gittim sevgili dostlar burada. Bunun da bakıldığında 1.44'lük bir oranı var. Bu arada Saint Gilloise Anderlecht maçının 2.5 üstünde 1.65'lik bir oranı olduğunu söyleyeyim. Onu da unutmadan hatırlatayım sizlere. Evet, 1.44'lük orandan burada maç sonucu 1 ve 2.5 üst benim tercihim oldu sevgili dostlar. Devam edelim, hemen bir alt lige geçelim İrlanda'da. Athlone Town'la Waterford karşılaşması. Yani gollü maç beklentisi var. Ben de nispeten katılıyorum ama 2.5 üst oranı çok düşük kalmış. Deplasmana yakın bir karşılaşma. Buna da katılıyorum ama deplasman 1.5 üst tercihi iddaa da açılmamış. Hani ne yapsak ne yapsak diye baktığımda hani en yapılabilecek şey burada Waterford'un konuk takımı maçın favorisinin ilk yarıdan golle karşılaşmaya başlamasını beklemek olur diye düşünüyorum. Yani deplasman ilk yarı 0.5 üstü buradan 1.33'lük orandan dilerseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Devam edelim. Aynı ligde Galway United'la Bray Wanderers. Galway United ligin zaten tozunu atıyor. 23 maç, 20 galibiyet, iç sahada 11 maç, 11'inde kazanan bir takım. Yani tam bir iç saha canavarı. Elini kolunu sallayarak burada şampiyonluğa doğru gidiyor. Çok da görkemli bir iç saha performansı var dediğim gibi. Bray Wanderers fena bir takım olmamakla beraber böyle bir Galway karşısında tutunma ihtimali ben zor görüyorum. Tabii ki burada da ev sahibi lehine bir tercih bulmak, sağlam oranlı bir tercih bulmak zor. O yüzden yine burada da Galway'in ilk yarıdan hesabı açmasını bekleyebiliriz diye düşünüyorum. 1.33'te burada bir oran var sevgili dostlar. Ev sahibi 0.5, ilk yarı 0.5 üst. Dilerseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Son tercihimiz Wexford'la Treaty United, yine İrlanda 1. Liginden bir karşılaşma. Yani bakıldığında çok denk takımlar gerçekten sevgili dostlar. İki takımın ikili rekabetine baktığımızda sürekli karşılıklı gol var olduğunu görüyoruz. Ben bu geleneğin çok fazla bozulacağını düşünmüyorum. En azından bir 1-1 sanki var karşılaşmanın. Burada da dilerseniz karşılıklı gol varı 1.46'lık orandan değerlendirebilirsiniz. Sevgili dostlar, bu da son karşılaşmamızda umarım güzel bir cuma günü olur. Tabii cuma olmasından kaynaklı tekrar tekrar söylüyorum. Mislilere dikkat edelim. Çok fazla yüklenmeyelim sevgili dostlar. Cumartesi pazar videolarımızda sizlerle birlikte olmak dileğiyle diyelim. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.